Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehdi. Bugün sizlerle yeni serimize geçiyoruz. Yeni serimiz Shellyi sıralamada 200 yapmak, ilk 200'e girmek. Bu serinin ilk bölümü. Seriler hızlı hızlı gelebilir. Eğer bu video 15 like gelirse diğer bölüm yarın veya diğer gün gelecek. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, burada Surge var. Surge peşimizi bırakmayacak. Kasılalım. Bu yükleri alıp da bir güzel kasılalım. Bu arada Shelly bu haritada hiç gitmiyor. Ama ben sizin için yeni seri yaptım. O yüzden bu haritada bile kasacağım. Burada çok yanlış aksesuar bastım. Shelly'nin aksesuarları çok önemli. O yüzden bir aksesuarı bile boş boşuna basmak olmaz. Bu arada benden size tavsiye arkadaşlar. Eğer Shelly'yseniz veya herhangi bir karakteri seçtiyseniz bence hiç kimseyle arkadaş olmayın. Çünkü diğer arkadaşlarımıza haksızlık oluyor. O yüzden kendi başınıza oynayın. Oyunun giriş ekranında yazdığı gibi herkes kendi başına oynamalı. Yani kendi gücünüzü gösterin. Teaming, win trading yapıp 2 gram oyunculuğunuz olmuyor. Burada da kedi kafamıza zıpladı. Yine kaybettik. İkinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, burada biraz kasıldık ama bu Rico peşimizi bırakmıyor. Ben bu Rico'yu güzel bir şekilde alırım ha. Bir aksesuarı basayım. Uf, tertemiz, güzel. Burada Buzz var arkadaşlar. Buna dalmamın sebebi kendi alanından çıkarmam gerek. Yani eğer kendi alanımızı koruyarak oynasak çok kolay bir şekilde yenebiliriz. O yüzden bu Buzz'ı buradan çıkarmaya çalışıyorum. Adam çıkarmak isterken yanlışlıkla adamı öldürdüm ya. Bu arada hiç peşimizi salmıyor Angelo'lar. Bunlardan bir kurtulsak da en azından bir nefes alabilirsek. Oğlum sal adam, nefes al oğlum. Angelo'dan kurtuldum da oğlum gaz geliyor, adamlar yok. Nasıl kazanacağım ben bu maçı? Oğlum adamlar nerede? Ha, sonunda Buzz. Aha, Edgar orada. Edgar öldü. Tamam, avantaj bende. Şimdi Buzz'ı da alabilirim. Her şeyini kullandı. Buradan dalırsam ikisini de alabilirim galiba. Dur bir deneyeyim. Güzel hiperşarj ulti var. Angelo hiperşarj ulti. Oğlum 18 canla kaçtı. Lan ne oluyor? Böyle teaming mi olur? 2 gram oyuncunuz yok ya. Neyse, 3. maça geçelim. Evet arkadaşlar, 3. maçımızdayız. Yine Angelo'lar bol bol. Burada bir Oli var. Bunu buradan çıkarayım. Belki öldürürüm. Buradan bir sıkıştıralım onu. Çık buradan. Aha, çıkarabiliyoruz. Buradan bir ulti çaksam ya. Neyse ya, o zaman ulti basıyorum ben bunu. Ya da dur. Ya da basıyorum lan.
Çok yanlış oynadım. Kusura bakmayın beyler. En azından ultim doluyor neredeyse. Aha, aldık Oli'yi. Oli bizim tuzağımıza düştü. Neyse, burada Edgar ve Dog mu ne o? Dog var. Onları alalım bir. Dalalım bunlara. Bakalım ne var. Aha. Güzel güzel, zaten Edgar bana bir şey yapamaz. Dal dal. Aha güzel. Hiper şarj ulti sana gitti. Ben bu Dog'u alayım. Aha. Güzel, Edgar gitti. Dog'u da alalım. Oğlum Dog niye böyle üzerime geliyor? Neyse ya, bunu öldürmenin sırası geldi. Öl artık kardeşim. Aha, şimdi Angelo cennetine düştük. Angelo'lar bizi yiyecek. En azından bu bula dalayım da dördüncü olayım lan. Dalayım ben buna. Hiper şarj, hiper şarj basayım. Ya bir şeye yaramadı. Neyse beyler, dördüncü maçımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, dördüncü maçımızdayız. Burada bir şunun ismi neydi? Burada bir ismini unuttuğum bir karakter var, aldım onu. Buradan bir Leon'u da alsam çok güzel olur ama Leon çok kaçıyor. He, Angelo da olmazsa olmaz, mükemmel. Yine sıkıştırdılar işte. Neyse, zaten alanın gelmesine çok var. Ben şimdilik bir burada bekleyeyim, bir pusuyum biraz, adamlar ölsün filan. Bir kendi alanımına bakayım, belki adam vardır. Oğlum bu nereden çıktı? Neyse öldürelim bunu. Kaçma lan. Neyse beyler, biz şimdilik bu Angelo'yu uzaklaştıralım buradan. Aha, ölüyor o. Öldü Daryl. Yükünü almak isterdim, neyse. Leon'a mı dalsam ben? Neyse ya, ben Leon'a dalmak istiyorum. Leon'a dalıyorum beyler. Aha, burada Leon nereye gidiyorsun oğlum? Leon gel lan buraya. Leon öl artık, öl öl. Aha güzel. Telefon dondu, ne oluyor? Telefon da vallahi kendisi çalışıyor. Ya neyse, telefonun yine bozukluğu tuttu. Neyse, 5. maçımıza geçelim. 1200 oldu bu arada. Arkadaşlar burada biz kaslalım bir. Bakalım kim var. Oo, Mortis. Lan bu niye bana daldı? Neyse, beleş yük, beleş ultimizi, hiperimizi falan kastık. Buradan yine bir kaslarım güzelce. Beyler burada biraz pusuyorum. Zaten yapacak bir şey yok. Yani adam yok. Aha adam. Edgar kaçmasa öldürürdüm de şey. Neyse o gitti. Onu uzaklaştırdım alanımdan. Aha burada Lily kardeşim. O kim? Lily. Ha, Lily kardeşimiz var. Ulti basacağımı sandı. Nereye gitti Lily? Oğlum Lily nerede? Ben mi kör oldum? Lily nerede kardeşim?
Ya bu internette gitmesi olmuyor ya. Heh. Lil nerede? Oğlum Lili'yi kaybettik mi? Lili nerede? Oha lan, yok oldu. Neyse. Şey. Burada kim var? Miko kardeş. Miko. Gel Miko'cum. Gel maymuncuğum. Gel buraya maymunum. Ya bu da salmayacak ki. Buna da almam lazım ya. Ben hiper şarj ulti atacağım buna. Hiperimi kasayım da bir. Oğlum hiper lazım. Ver. Heh. Buna bir hiper şarj ulti çakalım. Tamam da oğlum bir şey yaramadı ki. Oğlum ölüyoruz. Neyse ya, yine 5. oldum. 6. maçımıza geçelim beyler. Evet beyler, 6. maçımızda burada El Primo var. Bir güzel bir El Primo yedik. Ulti kastık filan. Bildiğiniz çok güzel bir kasıldık. Burada bir yine ismini bilmediğim karakter var. İsmini unutuyorum. Aa, buna dalalım mı? Dalmak bence mantıklı. Böyle dalsak güzel olabilirdi. Neyse, yükü aldık, kaçabiliriz. Aha, mükemmel, kaçamadık şimdi. Aha, daha da mükemmel. Oğlum bir salsana beni. Heh, sonunda be. Nefes al oğlum. Adam nefes almıyor lan. Neyse, buradan bir kaçmamız gerek. Buradan bir... Aha, Eve gitsin. Güzel, ben şimdi buradan kaçayım aşağı. Buraları kesiyorum. Beyler bu arada buraya kadar izleyenler harbiden var mı yani? Benim videomu ilk kez buraya kadar izleyenler var. Eğer senseniz 8 dakika yani izler misiniz benim videoyu? Neyse. O zaman geçelim 7. maçımıza. Evet beyler, 7. maç mıydı 6. maç mıydı unuttum. Neyse. Oğlum bu ne lan, bu nereden çıktı? Neyse güzel. Bunu da aldık. Buradan bu yükleri alalım. Tamam, Lili nerede? Unuttum onu. Lili nerede? Neyse ya, buraları kesiyorum yine. Ya da dur lan, Lili var. Bu Lili'yi öldürelim. Aha, şuradan bir ulti aldık. Evet arkadaşlar, burada yine bizi sıkıştırdılar. Buradan çıkmaya çalışıyorum da ama nefes aldırtmıyor oğlum adamlar. Buradan ne yapabilirim ki ben? Maksimum 5 olurum. Neyse 7 oldum. Kusura bakmayın beyler, kötü oynadım. O zaman 8 mi 7 mi maçımıza geçelim.
Harbiden buraya kadar izleyen varsa, durmadan izleyen varsa ben diyeyim size, yorumlara şakacı Mehdi yazın. Evet beyler, burada yine kendi alanımızı korumaya çalışıyoruz. Burada Angel'lar var iki tane, bizi salmıyorlar. Sağdaki kit bir Angelo'ya zıpladı. Güzel. Güzel bir kill aldı. Tamam. Burada şimdi biraz işimiz kolaylaştı. Zaten 5 kişi kaldı. İnşallah bir kupa alırız ya. 2 maçtır yeniliyoruz. 5 oluyoruz. Burada bir Angelo var. Bunu aldık. Angelo AFK'ydı. Tamam, burada bir neyse. Burada da bir Miko var. Orada da bir Pearl var. Oğlum bütün karakterler var lan. Bu nasıl maç? Tamam, burada bir Angelo'ya dalsak ya da Pearl. Pearl Angelo'ya dalsa mükemmel olur. Aha, dal dal. Pearl dal kardeşim, adamsın. Öldür oğlum onu, öldür. Öldür oğlum, senin evine gelirim. Heh. Helal ya. Bak böyle ya. Oğlum yener miyim? Yener miyim? Güzel bir maç beyler. Son videomuzun sonlarına geliyoruz. Diğer maçımıza geçelim. Evet beyler, burada bir Crow var. Crow'u alalım. Güzel. Crow'u aldık. Şimdi bizim son maçlarımız olduğu için biraz şov yapmamız gerek. Bakalım ne yapabiliriz. Dur buraları keseyim ben. Ya da dur kesmeyeyim. Teamer'lar var. Öldürelim bunları değil mi? Teaming yapmak olmaz. O yüzden no teaming. Güzel vurduk. Hiper şarj kastık güzel. Oğlum bu Spike nereden çıktı? Ne kadar teamer var? Bak buradaki Pam'i alsam var ya çok avantaja girerim de. Çok zor ama. Buradan bir dalsam biraz. Hiper şarjımı kassam çok adamı öldürebilirim ikisini birden. Bakalım ne yapıyoruz burada. Tamam, onlar gitti. Ben sol tarafta durayım, belki buraya gelir. Tamam. Şurada bir Pam var. Pam bıktırdı beni. Bu Pam'i alsam mı? Pam'le de almaktan korkuyorum oğlum. Canı benim iki katım neredeyse. Ha, şu üçü şimdi bana mı dalacak? Oğlum tamam ya, bir ulti at bana. Lan bana niye vuruyorsun? Mala bak ya, sonunda saldı. Buradan belki adam olur. Ulti. Oğlum niye hiç kimse yok? Niye lan niye? Bekleyelim. Tamam, 4 kişi dalabiliriz. Dalalım, en azından kupa kazanıyoruz yani. Aha, 3 kişiye dalabiliriz şimdi. 2 kişi ve ikincilik galiba. Birinci olamayız. Tarihçi benden güçlü oğlum onun. Tamam, ikinci olduk. Ve son maçımıza geçiyoruz beyler.
Evet arkadaşlar, burada yine bir şeyler yapıp ortaya girdim de ortaya girmek çok mantıksız oldu. Yani şurada bir şey var, beni alacak. Oğlum yapma, lütfen yapma, gözünü seveyim abi. Oğlum yapma ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Video buraya kadar, bir maç daha atacağım ama onu video koymayacağım. Çünkü video çok uzun oldu. Ve sonuç. Ve sonuç böyle. Yani çok kasmadık ama abone ol.